Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte 8. sınıfın ilk ünitesinde bulunan yüksek basınç alanı ve alçak basınç alanını işleyeceğiz.
Hadi gelin birlikte alçak basınç alanını öğrenelim. Havanın sıcaklığının arttığı yerde ısınan hava yükseliyor ve yeryüzüne yakın yerlerde havanın yoğunluğu azalır, alçak basınç alanı oluşur. Alçak basınç alanında yükselici hava hareketi görülür. Hava sıcaktır ve havada bulut, yağış görülme ihtimali yüksektir. Evet, gelelim yüksek basınç alanına. Havanın sıcaklığının azaldığı yerde, yani havanın soğuk olduğu bölgelerde soğuyan hava alçalmaya başlar. Yeryüzüne yakın yerlerde havanın yoğunluğu artar, yüksek basınç alanını oluşturur. Yüksek basınç alanında alçalıcı hava hareketi görülmektedir. Rüzgar, yüksek basınç alanından alçak basınç alanına doğru olan yatay yönlü hava hareketidir. Evet arkadaşlar, bu videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Videomuzu beğendiyseniz beğenip abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.